Efendim merhabalar. Sizden gelen bir soru da hocam penis büyütme yapalım mı yaptırmayalım mı ilgili. Aslında penis kalınlaştırma, penis uzatma ameliyatları estetik bir ameliyat. Ama mikro penisi olanlarda, penis boyu 10 santimin altında, 8 santimin altında olanlarda gerçekten zaruri olan bir ihtiyaçtır. Mutlaka partnerlerden birisinin rahatsızlığına neden olur. Ben o tip hastalarda uzatmayı, kalınlaştırmayı öneriyorum. Onun dışındaki hastalar estetik amaçlı kendileri istiyorsa yapabilirler. Çeşitleri var. Daha önce bunları konuşmuştuk. Penis uzatmanın tek tekniği var. Penis uzatmada penisin asıcı bağların tamamen ya da bir kısmının kesilmesi, etrafında yapışıklıklar varsa onların düzeltilmesi. Uzatma tekniği budur. Eğer daha evvelden sünnet olmuşsanız, sünnet deriniz kısaysa belki deri ekleme, deri kaydırma işlemi için çeşitli plastik cerrahi tekniklerinden birisini kullanabiliriz. Kalınlaştırmanın yöntemleri çok farklı. Hazır greftler kullanabilirsiniz, yağ kullanabilirsiniz, dolgu kullanabilirsiniz. Kendi dokunuzdan, kendi doku naklinden penis kalınlaştırma yapabilirsiniz. Ben kendim olarak mutlaka hastanın kendi dokusundan kalıcı olarak penis kalınlaştırmayı tercih ediyorum. Çünkü kalıcı bir penis kalınlaştırma, düzgün bir görüntü ve aynı seansta eğer uzama meydana geldiyse onu yapıyorum. Hocam bununla ilgili bir yan etkiler var mı? Şu ana kadar gördüğüm hiçbir yan etki yok. İyileşme süresi kabaca 3-5 gün arasında ama hastalarıma uzun vadede çok ciddi sporlar yapmamalarını istiyorum. Çünkü çok ciddi ağırlık kaldıranlar, koşanlarda ödem fazla olduğu için iyileşme süresi biraz daha gecikebilir. Ama ameliyatlardan sonra bizim hastalarımıza uyguladığımız çeşitli egzersizler var. Özellikle vakum cihazı, traksiyon cihazı. Çünkü kestiğimiz o bağların bir kısmı yapışabiliyor. Bunları önlemek için bizim verdiğimiz bu egzersizleri günlük olarak ne kadar dakika kaç seansta yapmalarına gerektiğini ben hastalarıma mutlaka öğretiyorum. Onları yapmanız lazım. Birinci ödeviniz o. Kalınlaştırma geldiğinde zaten hastalarımıza istediğimiz kadar, istediğimiz oranda kalınlaştırma yapıyoruz. Ama burada unutmamamız gereken nokta şu. Yani penis boyu diyelim ki 10 santim olan bir hastamın penis boyunu uzattığımda, işte 14 santim yaptığımda, 13 santim yaptığımda, kalınlığını 17-18 santim yaptığımda çok çirkin bir görüntü elde ediyoruz. Dolayısıyla penis uzunluğuyla kalınlığın birbiriyle korele olması lazım. Yani 13 santimlik bir penisiniz varsa 12 santim, 13 santim bir kalınlık ideal bir kalınlıktır ama onun üstüne çıkmanızı belki tavsiye etmem, doğru da bulmuyorum. Herhangi bir antibiyotik, ağrı kesici, Ek bir tedavi gerekebilir mi? Genel itibariyle bir hafta 10 günlük bir antibiyotik tedavisi o bölgenin yoğun oksijenizasyonu için ameliyattan sonra çeşitli tedavi yöntemlerini veriyorum. Çünkü naklettiğimiz dokunun ölmemesi gerekir. Sigara içen hastalar var. Mutlaka sigara içmeyi kesmeleri lazım ya da minimalize etmeleri lazım. Eğer çok bunlara dayanamıyorlarsa sigara içtiklerinde mideleri bulansın diye ekstra bir tedavi yöntemi var. Onu uyguluyoruz ki ameliyattan sonra sigara içmesinler. Çünkü nakledilen kök hücreler, eğer siz oraya oksijen gitmesini azaltırsanız, ki bu sigara bunu yapıyor, o zaman naklettiğimiz hücrelerin ölme ihtimali var. Ben bunu hiçbir zaman hastalarımdan istemem. Onun dışında penis büyütme ile ilgili etrafta bir sürü bir sürü yapılan ameliyat teknikleri var. Ben yağ dolgusunu sevmiyorum. Çünkü yağın toplandığı yerler çok farklı oluyor. Topak topak oluyor. Daha çok o yağ dolgusu yapılan hastaların yağlarını temizlemekle geçiyoruz. Yani bir rekonstrüksiyon işlemi yapıyoruz. Bu biraz daha zahmetli iştir. Yağ uygulamak kolaydır. Kalınlaştırmak bizler için çok kolay. Ama onu eski haline getirmek bizler için daha zordur. Çünkü oradaki damarlara, oradaki sinirlere zarar vermemeniz lazım. Eğer çok derin olarak alırsanız penis cildinde maalesef nekrozlar meydana gelebilir. Dolayısıyla bu işi sık yapan ehil insanlarda eğer yağlarınızı geri alacaksınız, yani yok edecekseniz oralara başvurabilirsiniz ya da bizlere başvurabilirsiniz. Rahat bir şekilde bu işlemimizi yapabiliriz. Onun dışında estetik işlemler bireyi mutlu eden, partnerini mutlu eden yöntemler. Ben hani penis büyütme için bana başvuran hastalara detaylı olarak anlatıyorum. Yan etkilerini anlatıyorum. Avantaj, dezavantajlarını anlatıyorum. Sizin için avantajı dezavantajından çok daha fazlaysa olmanızı tavsiye ederim. Onun için kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bir ürolog hoca edinin efendim. Görüşürüz.